Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız bakın daha bundan bir ay önce, tam bir ay önce o sıra Bitcoin fiyatı yaklaşık 87-90 bin dolar civarındaydı. Yani şuralardaydı. Sonra şu düşüşü yaşadık. Bakın 78'lere olan düşüşü yaşadık. Dedik ki buradan bizim çıkaracağımız ders noktaları neler? Yani işte bu düşüşlerden biz ne yapmamız lazım? Nasıl korunmamız lazım? Diye bazı arkadaşlar bayağı yazmıştı. O sıra tabii şunu söyledim. Bakın dedim ki uzun vadeli dengeler yerine oturmuyor. Yani uzun vadeli trendler şu an yerine oturmuyor. Ve yerine oturmadığı için de bizler çok dikkatli olmamız lazım, temkinli olmamız lazım. Kendimizi her noktada psikolojik olarak her düşüşe hazırlamamız lazım. Bakın bunu söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Bazı arkadaşlar o sıra dedi ki ya hocam ne demek istiyorsun? Baya bir şey aldım, tepki aldım. Arkadaşlar yani bugün piyasaya baktığımızda bizim için 72 bin dolar ve 64 bin dolar, keza onun altında 52 bin dolarlar bir destek noktası. Hani bakın 72'yi daha bir ay önce sizlere söyledim. 69'u 64 bölgesini bir ay önce sizlere söyledim. Çünkü yani Trump gelince böyle olayların yaşanacağı gayet belliydi. Neden belliydi? Birincisi Trump zaten amacı yani ülkeyi vergilerle boğmak ve vergilerden adam kazanmak istiyor. Başka bir derdi yok. İkincisi işte Amerika'nın Hazine Maliye Bakanlığı ne dedi? Birkaç tane konuşma yaptı, hatta YouTube'da paylaştılar. Adam diyor ki bizim amacımız uzun vadeli işte 30 yıl 40 yıllık olan projeleri ayakta tutabilmek. Yani adamlar bunu diyor. Adamlar demişti. 2 günlük piyasa, 3 günlük piyasayı biz ne yapabiliriz? Bunu düşünmüyorlar aslında. Bir nevi yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, Bitcoin belki buradan dönmez. Belki bir tepki yükselişi yaşarız. Yani fiyat işte gelir. Bakın 74'e düşmüş. 74'ten kaça kadar gelmiş? 81'e. 81'den tekrardan 70 kaça gelir? 78'e gelir. Tekrardan buradan döner. İşte 80'e kadar gelir. Herkes der ki olduk bittik, artık yükseliş başlıyor. Sonra fiyat gelir 74'ü test eder. Keza bunun yanına gelir işte 70'i test eder. O sıra bölgesinde herkes der ki döndük döndük, maalesef bir türlü dönemediğiniz günleri görürsünüz. Ama yani psikolojik açıdan kendimizi her noktaya hazırlamamız lazım. Yani neden bunu diyorum? Çünkü biz biraz daha uzun vadeci, evet uzun vadede piyasaya bakarsak ben uzun vadede hani hala pozitifim. Çünkü Bu adamlar uzun vadede güzel şeyler yapmak istiyorlar. Ama hani ne kadarlık bir uzun vade? Arkadaşlar bir 6-8 ay önümüzde bir süreç var. Tabii bu 6-8 ayda yani piyasayı mahvedecekler. Özellikle mesela Trump artık ikide bir Fed'e bir şey gönderiyor, mesaj gönderiyor. Fed'in toplantıları da Mayıs'ın galiba 7'sinde bir de 18 Haziran'da var. Bu iki toplantı çok önemli. Muhtemelen ya 18 Haziran'da bir faiz indirimi yapacak ya da 7 Mayıs'ta. Ama bence yılın son çeyreğine doğru özellikle finans piyasalarında bir toparlanma görebilme ihtimalini ben düşünüyorum. Yani uzun vadeli bakın, uzun vadeli trendlere bakarsanız bir toparlanma düşünüyorum. Çünkü hani bu uzun vadede bu iş illaki toparlanması lazım. İllaki endekslerin yerine gelmesi lazım. Kripto tarafının düzelmesi lazım. Nasdaq, S&P 500 bunların kendilerini sabit oturtması lazım. Yoksa yani diğer türlü zaten böyle ilerlemez. İki günde enseyi karartmaya, kendimizi mahvetmeye, işte bittik, kalktık, öldük, ne yapacağımızı bilmiyoruz, ne yapalım, ne edelim diye bence söylemlere girmeyin. Yani bu gibi durumlarda biraz piyasayı izlemeyi, riskten arınmayı ve kendinizi bir kenara atıp o kenardan piyasada olmaya çalışın. Çok fazla işlemden ziyade piyasayı öğrenip 2-3 ay sonra daha temkinli bir şekilde yere oturabilirsiniz. Ama şimdilik dediğim gibi öyle aman aman enseyi karartmaya hiç gerek yok. Spot'tan zararı olan arkadaşlar için bir şey diyemem. Hani ne aldığınız çok önemli. Aldığınız güzel coinler zaten yükseliş döneminde kendini gösterir ama işte saçma salak dandik coinler aldıysanız onlar hakkında hiçbir şey diyemem. Onlar bence zaten çöpün çöpü. Benim için son güncel durum budur. Yani benim gördüğüm ve piyasada uzun vadeli trendten bahsedebileceğim güncel durum budur. Ha, tabii burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Sizin eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Hepsine bakalım.